Selamlar sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda kimyasal türler arası etkileşimlerin sınıflandırılmasını inceleyeceğiz. Bir önceki videomuzda zaten, bir önceki dersimizde kimyasal türleri tanımıştık. Bu kimyasal türler ister atom olsun, ister molekül olsun, isterse iyon olsun. Hepsinin merkezinde çekirdekler ve o çekirdeklerin etrafında elektronlar bulunmalı. Bunu öğrendik daha önce. Ve çekirdeklerin içerisindeki protonların elektriksel olarak pozitif yüklü, artı yüklü olduklarını biliyoruz. Çevredeki elektronların ise elektriksel olarak negatif yüklü olduklarını biliyoruz. Öyleyse benzer yüklerin birbirini ittiğini, zıt yüklerin birbirini çektiğini de temel elektrik yasalarından bildiğimize göre aslında kimya için şunu söyleyebiliriz. Kimya elektriksel olarak çekirdekler ve elektronlar arasındaki itme çekme kuvvetleri arasındaki ilişkiler bütünüdür. Yani artı yükler birbirini itecektir, değil mi? İki tür birbirine yaklaştığı zaman ikisinin çekirdeği de pozitif yüklü olduğu için bunlar birbirini itecektir. Zaten çekirdeklerin kendi elektronlarını, etrafındaki elektronları çektiğini biliyoruz zaten. O yüzden o elektronlar onların etrafında. Bunun yanında tabiatı gereği çekirdek pozitif yüklü olduğu için ona yaklaşan bir türün arkasındaki, sağındaki, solundaki eksi yüklü elektronları da çekecektir. Çünkü çekirdek artı yüklü, herhangi bir elektron eksi yüklü elektriksel olur. O zaman aslında bir kimyasal tür ne olursa olsun bunların merkezinde pozitif yük, etrafında da negatif yükler olduğu için bu benzer yükler arasında itme ve zıt yükler arasındaki çekme kuvvetleri birbirleri arasında bir dans başlayacak, değil mi? Bu türün, bu atom da olabilir, molekülde, iyon da dediğim gibi bu türün merkezindeki artı yüklü çekirdek komşu elektronları çekecek, kendi elektronlarını çekecek. İşte komşu çekirdekler birbirini itecekler. Komşu elektronlar birbirlerini itecekler. Çünkü benzer yüklere sahip elektronların hepsi eksi. Dolayısıyla iki tür arasında itme ve çekme kuvvetleri arasında bir savaş başlayacak. Eğer itme kuvvetleri daha baskın olursa bunlar birbirini itici bulacaklar, yan yana gelmeyecekler. Ama eğer çekme kuvvetleri daha baskın olursa, hani çekici bulurlarsa birbirlerini, o zaman bir bağ oluşacak diyebiliriz. Neden itme kuvvetleri çekme kuvvetlerine daha baskın gelsin ya da neden çekme daha baskın gelsin gibi sorular şu anda bekleyecek. O sorulara daha sonra bağların oluşum şekilleriyle ilgili açıklamaları verirken aslında cevap vermiş olacağız. O yüzden şimdilik şunu bilmeliyiz. Kimyasal türler ne olurlarsa olsunlar merkezlerindeki pozitif yükler birbirlerini itecek, çevrelerindeki negatif yükler birbirini itecek ama merkezdeki pozitif yüklerle çevredeki negatif yükler birbirlerini çekecekler. Bu yüzden hem itme hem çekme kuvvetleri söz konusudur.
Çekme kuvvetleri daha baskın olduğunda itmeye bir bağ oluşur diyebiliriz. Peki bu bağları nasıl sınıflandırıyoruz? Bunlar güçlü ve zayıf etkileşimler olarak sınıflandırılabilirler. Adı üzerinde bir şey güçlü veya zayıf diyorsak bu onun bağ enerjisi, bağ kuvvetiyle ilgili olacaktır. Peki bunu nereden anlarız hocam? 40 kilojül bölü mol gibi bir enerjiden bahsediyoruz. Sevgili arkadaşlar, bir bağ oluşurken ya da koparken ona eşlik eden enerjinin değerine bakıyoruz. Eğer bu değer 40 kilojül, jül bir enerji birimidir. Bölü mol, mol de bir madde miktarı birimidir. Bunu 10. sınıfın üstünde olan arkadaşlarımız zaten biliyorlar. Henüz bilmeyenler için de kısaca açıklamış olalım. Belirli bir miktar madde başına değişen enerji miktarını ifade ediyor burada gördüğümüz 40 kilojül bölü mol. Peki eğer bir etkileşimin, bir bağın kuvveti, enerjisi 40 kilojülden daha fazlaysa mol başına o zaman güçlü, daha azsa da o zaman zayıf etkileşimdir diyormuşuz buna. Peki güçlü ve zayıf etkileşimlerin kendi içinde hiç mi sınıflandırması yok hocam? Elbette ki var. Burada güçlü etkileşimleri 3'e ayırıyoruz. Metalik, iyonik ve kovalent olarak. Kovalent etkileşimler kendi içerisinde ikiye ayrılıyorlar. Bunlar polar kovalent veya apolar kovalent olarak ayrılabilirler. Peki bunu neye göre ayırıyoruz hocam? Konu çok basit arkadaşlar. Eğer metal atomları arasında bir metal atomuyla başka bir metal atomu arasında bir bağ görüyorsam bunların arasındaki etkileşim metalik bağ oluyor. Bakınız, bu metal atomları birbirleriyle aynı da olabilir, farklı da olabilir. Ama iki metal atomu bir araya gelip birbirleriyle güçlü bir etkileşim yapıyorsa buna metalik bağ diyoruz. Peki iyonik bağ nedir? Bunu da tahmin edebileceğiniz gibi bir pozitif yüklü katyon ile negatif yüklü iyon olan anyon arasındaki etkileşimde iyonik etkileşim olacak. Yani iyonlar arasındaki etkileşime de iyonik bağ diyoruz. Peki kovalent bağ nedir hocam? Kovalent bağ da ametal atomları arasındaki etkileşimdir. Değil mi? Bakın metalik bağ metal atomları arasındaymış. Kovalent bağ da ametal atomları arasında oluyormuş. Peki bunu kovalent bağ yapan bazı yarı metallerimiz var ama onları detaylı istisnai olarak göstereceğiz. Genel olarak ametal atomları yapar diyebiliriz. Peki bu polar kovalent, apolar kovalent dediğin nedir hocam? Bu da şudur. Eğer farklı ametal atomları birbirleriyle bağ yapıyorsa ona polar kovalent diyoruz. Farklı ametal atomları arasında kurulan bağa polar kovalent bağ diyoruz. A'dan bakın aklınıza gelsin. Aynı ametal atomları arasında kurulan bağda ne diyecekmişiz? Apolar kovalent bağ diyecekmişiz. Bu kadar basit bu sınıflandırmanın esası. Hepsinin detaylarına gireceğiz tabii ki. Peki zayıf etkileşimleri nasıl ayırıyoruz? Onları da Van der Waals bağları ve hidrojen bağları olarak ayıracağız. Hidrojen bağlarının yapısını daha sonra temel bir başlık halinde söyleyeceğiz. Hidrojen bağı bir kere zayıf etkileşimdir. Bunu bilmemize fayda var. Genelde bunu çok karıştırıyor arkadaşlar. Diyorlar ki işte molekülün içerisinde hidrojen varsa bu hidrojen bağıdır illa falan. Onun biraz daha detaylı bir Var. Dikkat edelim, şu an için hidrojen bağının zayıf bir etkileşim olduğunu bilmemiz bizim için yeterlidir. Van der Waals etkileşimleri de kendi içinde 3'e ayrılır. Bunların isimlerini ve açıklamalarını detaylı yapacağız. Ama şimdilik şöyle bir genelleme yapabiliriz. Bakın, güçlü etkileşimler her zaman için atomlar veya iyonlar arasında bulunuyor. Yani iki iyon arasında veya iki atom arasında kurulan etkileşimler güçlü oluyor. Zayıf etkileşimler ise genellikle moleküller arasında kurulur. Bazen bir iyonla bir molekül arasında da kurulabilir. Bakınız, bu iyon dipol etkileşimi dediğimiz etkileşimler bir iyon ile bir molekül arasında kurulan etkileşimlerdir. Dipol etkileşimleri dediğimiz şey moleküller arasıdır. Moleküller arasıdır. İndüklenmiş dipol dediğimiz etkileşim yine moleküller arasıdır. Ama bunun da şöyle bir istisnası var. Soy gaz atomları da kendi aralarında bu etkileşimi yapar. Soy gaz atomları arasında. Yani şunu söyleyebiliriz. Soy gaz atomlarının kendi arasında yaptığı etkileşim haricinde diğer bütün atomlar arası etkileşimler güçlü etkileşimdir. Onun dışında moleküler arası etkileşimler zayıf etkileşimdir diyebiliriz. Peki hocam, soygaz atomları niye kendi aralarında zayıf yapıyor? Biliyorsunuz soygazlar tepkimeye girmiyor. Kimyasal olarak bir bileşik oluşturma eğiliminde değiller. Dolayısıyla tabiattaki soygaz atomları birbirleriyle kimyasal değişime sebep olacak bir etkileşim yapmadıkları için zayıf etkileşimler yapıyorlar. Yani buradan da anlayabileceğiniz gibi zayıf etkileşimler aslında maddenin fiziksel özelliklerini belirlemede rol oynarlar arkadaşlar. Bunu hemen özetleyebiliriz. Güçlü etkileşimler maddenin kimyasal özelliğini de değiştirilmesinde rol oynayabilir. Fiziksel özelliğinin değiştirilmesinde de rol oynayabilir. Ancak zayıf etkileşimler sadece ve sadece maddenin fiziksel özellikleri değişirken rol oynar. Ne demek bu? Örneğin elinizde bir soygaz, saf bir soygaz maddesi var. Atıyorum helyum var. Biz helyumu çok soğuttuğumuzda sıvılaştırabiliriz veya bu helyumu biraz hafif sıcaklığını arttırdığımızda, ki oda koşullarında geldiğini biliyorsunuz, helyum çoktan gaz olmuş oluyor. Biraz sıcaklığını yükselttiğimizde helyum gaz hale geçer. İşte helyumun sıvı ya da gaz halde olması arasındaki fark helyum atomlarının arasındaki zayıf etkileşimlerin miktarına bağlıdır. Zayıf etkileşimler arttıkça helyum sıvılaşır, tanecikler birbirine yaklaşır. Zayıf etkileşimler azaldıkça helyumlar gaz hale gelir. Bunu detaylı bir şekilde göstereceğiz. Yani maddenin başka bir maddenin içerisinde çözünmesi ya da kendi hal değiştirmesi olaylarında zayıf etkileşimler söz konusu oluyormuş. Bunlar oluşuyor ya da kopuyormuş. Bunlar fiziksel özellik değişimine sebep oluyor diyoruz. Peki güçlü etkileşimlerde ne oluyor? Güçlü etkileşimlerin kopması ya da oluşması bir maddenin kimyasal özelliğinin değişmesine de sebep olabilir, fiziksel özelliğinin değişmesine de sebep olabilir. O yüzden şunu söyleyemiyoruz. Yani güçlü etkileşimler kesinlikle kimyasal değişime sebep olur.
Diyemiyoruz. Fiziksel değişime de sebep olabilirler. Ama şunu söyleyebiliriz. Zayıf etkileşimler oluşuyor ya da kopuyorsa maddenin kesinlikle fiziksel özelliklerinde değişme olacak demektir. Bunu bu şekilde şu anda sınıflandırabiliriz. Adı üzerinde zayıf ve güçlü. Bunu şöyle de söyleyebiliriz. Bir suyu atomlarına ayırmak mı daha kolaydır sizce? Yoksa sadece suyu buharlaştırmak mı daha kolaydır? Tahmin ediyorum hepiniz buharlaştırmanın daha kolay olacağını söylüyorsunuzdur. İşte buharlaştırmanın daha kolay olmasının sebebi suyu buharlaştırmak için yenmemiz gereken etkileşimler sadece zayıf etkileşimlerdir. Oysa suyu atomlarına ayırmak istediğinizde suyun atomları arasındaki güçlü etkileşimleri yenmeniz gerekir. Bu yüzden daha fazla enerji harcarsınız. O yüzden de daha zordur bu operasyon. Buradaki temel ayrımı bu şekilde görebiliriz. Sınıflandırma esaslarından da bahsettik. Bunların hepsinin detayına ayrı ayrı gireceğiz sevgili dostlar. Mutlaka defterinize notunu geçirin. Peki, yanda verilen değişimlerden hangilerinde güçlü etkileşimler kopmuş ya da oluşmuştur? Bakın bir önceki görselimizde ne dedik? 40 kilojül bölü molden büyük olan etkileşimler güçlüdür, küçük olanlar zayıftır. Öyleyse gayet basit bir soruyla karşı karşıyayım. Bakın burada bir değişim yaşanmış. Bu değişime eşlik eden enerji 6.4 kilojül bölü mol. Yani 40 kilojülden nedir? 40'tan küçüktür değil mi? Öyleyse 40'tan küçük olduğuna göre bu bir zayıf etkileşim değil mi sevgili arkadaşlar? Gayet basit. Yine buraya geliyorum. Bakın 2,54 kilojül bölü mol demiş. Bu da 40'tan küçük olduğuna göre bu da zayıf bir etkileşim. Peki buraya bakıyorum. Burada enerji 436 kilojül bölü mol. Burada güçlü bir etkileşim olduğunu görüyoruz. Çünkü 40 kilojül bölü molden büyük bir enerjiden söz ediyoruz. Peki hocam bu enerjinin işte okun sol tarafında olması veya sağ tarafında olması ne değiştirir? Güçlü veya zayıf olduğunu belirlemede hiçbir şey değiştirmez. Peki ne değiştirir hocam? Niye burada sol tarafta enerjide, burada sağ tarafta? Bakın sevgili dostlar. Eğer siz bir kimyasal bağı koparmak istiyorsanız ona dışarıdan enerji vermelisiniz. Bunu şunun gibi düşünün. Bir odunu kırmak istiyorsanız siz o oduna enerji vermelisiniz. O odunu kırmak için enerji harcarsınız. Dışarıdan vurursunuz ve harcadığınız enerji sayesinde odun kırılır. Değil mi? Bir bağı koparmak için dışarıdan enerji verilmesi gerekir. Bunun tam tersine de bağ oluşurken dışarıya enerji verecektir. Çünkü tabiat bu konuda denge halinde. Yani işte herhangi bir değişim yaşanırken alınan enerji değişim tersine döndüğünde de veriliyor. Bu gayet basit bir ilke. Dolayısıyla burada şunu görüyoruz. Eğer bir değişim sırasında bakın okun sağ tarafında yani değişimin çıktısı olarak enerji görüyorsanız burada bağ oluşumu var demektir. Bağ oluşumu. Bu bağ güçlü de olsa zayıf da olsa fark etmez. Bağ oluşuyor demektir. Şimdi bunun karşılığına bakalım. Ne olmuş burada? Bakınız argon gazı sıvı hale gelmiş.
Yani gaz molekülleri böyle dağınık etrafta gezerken sıvılaşmışlar. Ne yapmışlar? Birbirlerine biraz daha yakın hale gelmişler, değil mi? Sevgili arkadaşlar. Yani bir bardak suyu bardağın içine sıkıştırabilirsiniz. Oradaki moleküller gayet az bir yer kaplar. Ama onu buharlaştırdığınızda suyun nemi, buharı bütün odaya yayılır, değil mi? Gaz moleküllerinin arasındaki mesafe çok fazladır. Sıvı moleküller arasındaki mesafe biraz daha azdır. Katı hale geldiğinde argon tanecikleri arasındaki mesafe iyice kısalacaktır. Neredeyse yok olacaktır. Konu bu kadar basit. Zayıf etkileşim neyde rol aldı? Gazdan sıvı hale geçişte rol oynadı. Olay bu kadar basit. Bu yüzden fiziksel bir değişime sahne oldu birinci değişim. İkinci değişime bakalım. Burada da bakın sıvıdan katı hale geçmiş maddenin yazımı, formülü aynı. Yani bu aynı madde, kimyasal olarak bir değişim söz konusu değil, değil mi? Bakın CCl4. Bunu daha sonra nasıl okunacağını öğreneceğiz. Karbon tetraklorürü olarak okuyacağız bunu. Bu madde ne olmuş? Sıvı halden katı hale geçmiş. Yani fiziksel olarak hal değiştirmiş, katılaşmış, yani donmuş. Burada bir donma yaşıyoruz. Tıpkı yani suyun donmasıyla aynı şey, burada da bir donma var. Sıvı halden katı hale geçiyor. Burada ne oluyor bakın? Sıvı molekülleri arasındaki mesafe biraz vardı demiştik. Katı moleküller arasındaki mesafe iyice küçük olacak. Katılaştığın zaman daha da yakınlaşacak tanecikler birbirine. O yüzden katı hale geçmiş oluyor. Ne oldu? Yeni bağlar kuruldu. Daha da bağlar sıkılaştı. Bu sırada dışarıya enerji atmış oluyor. Demek ki bağlar sıkılaşır, bağlar oluşursa ne oluyormuş? Dışarıya enerji atıyormuşuz. Tam tersi. Eğer bağlar kırılırsa da dışarıdan enerji alıyormuşuz. Burada kırılan bağlar nelerdir? Bakın iki hidrojen atomu birbiriyle güçlü bir etkileşim yapmış. Hidrojen molekülü oluşturmuş. Bu molekül atomlarına ayrılmış. Bu molekülün içerisindeki bağ kırılmış. Ne olmuş? O güçlü bir bağ olduğu için 436 kilojül enerji vermem gerekmiş. Çünkü iki ametal atomu arasında kurulan bağ ne demiştik? İki ametal atomu arasında kovalent bağ demiştik, değil mi? Kovalent bağ güçlü bir bağ. Az önce anlattık. Hidrojenin ametal olduğunu da biliyoruz. Öyleyse burada kırılan kovalent bağın enerjisinin 40 kilojül bölü molden büyük olması da gayet beklenen bir şeydi. Hem soruyu çözdük hem soru üzerinden bazı temel kavramları anlamış olduk. Cevabımız bu soru için yalnız 3 olacak. Hemen devam edelim. Bu az önce anlattıklarımızı biraz daha görselleştirelim. Bakınız arkadaşlar. Bir bardak suyu aldık elimize. Bu su safsa eğer sadece burada gördüğümüz H2O moleküllerinden meydana gelmiş olmalı, değil mi? Yani bu bardağın içerisinde katrilyonlarca katrilyarlarca su molekülü bir arada duruyor. Aralarında belli bir mesafe var. O yüzden sıvı haldeler. Bunlar bir arada duruyorlar ve molekülleri arasında, değil mi? Yakından baktığımızda belirli bir etkileşim var. O molekülleri belli bir Mesafede yan yana tutan bir etkileşim var. Bu etkileşime zayıf etkileşim diyoruz. Peki molekülü oluşturan hidrojen atomu ve oksijen atomları arasındaki etkileşime ne diyeceğiz? Buradaki etkileşimler güçlüdür. Bu atomları birbirine bağlayan etkileşimler güçlü etkileşimlerken bakın bu moleküller arasında moleküllerin birbirleriyle etkileşmesini sağlayan, bir arada durmasını sağlayan etkileşimlerde ne diyeceğiz? Zayıf etkileşimler diyeceğiz. İşte az önce anlattığımız hal değişiminde o yüzden zayıf etkileşimler rol oynuyor. Çünkü eğer sıvıya bakıyorsak moleküller arasında belirli bir mesafe olacak, sıvı halde olacak madde. Eğer buradaki etkileşimler artarsa, bakın etkileşim arttı. Hangi etkileşim arttı? Zayıf etkileşim. Ne oldu? Madde katılaştı değil mi? Çünkü moleküller arasındaki mesafe daha da kısaldı etkileşim artınca. Peki etkileşim azalırsa ne olur? Zayıf etkileşimleri ben bir miktarını kırdım, onları parçaladım. Etkileşim miktarını azalttım. Bakınız ne oldu? Madde molekülleri arasındaki mesafeyi arttırarak gaz hale geçti. İşte maddenin katı, sıvı ya da gaz halde bulunmasını, farklı hallerde bulunmasını sağlayan şey neymiş? Zayıf etkileşimlerin yoğunluğuymuş. Bunlar arttıkça madde katılaşıyor, azaldıkça madde gazlaşıyor. Ve ne dedik az önce de? Bu bağlar oluştukça dışarıya ısı atılır. Bu bağları kırmak için bizim dışarıdan maddeye enerji vermemiz gerekir. Bu yüzden ne oluyor arkadaşlar? Mesela suyu buz haldeyken, yani katı haldeyken ne yapıyoruz? Dışarıya alıyoruz. Sıcak gördüğü zaman çevreden ısı alarak ne oluyor? Çevreden aldığı ısı sayesinde erime yaşıyor. Eğer dışarıya ısı verirse de ne olacak? Donma yaşanacak. Bunları zaten günlük hayatta inceleyebiliriz. Yani donma yaşanırken maddenin dışarıya ısı vermesi gerekiyor. Eğer erime yapması istiyorsa dışarıdan ısı alacak. Hocam bunu nasıl tespit edebilirim? Şöyle tespit edebilirsin sevgili dostum. Eğer eline bir buz parçası alırsan cildinin soğuduğunu, üşüdüğünü görürsün. Bunun sebebi nedir? O buz parçası erime yaşarken dışarıdan ısı alacak. Yani çevreden, senin cildinden, bulduğu her yerden ısı çekecek. Bu durumda senin teninin soğumasına, serinlemesine, senin üşüme hissetmene sebep oluyor. Anlaştık? Öyleyse özetleyelim çok da uzatmadan. Katıdan sıvıya, sıvıdan gaza giderken ne oluyor? Etkileşimler kopuyor ve bu etkileşimleri koparmak için biz dışarıdan o etkileşimlerin bulunduğu maddeye ısı vermeliyiz. Etkileşimler oluşurken de bu maddeden çevreye ısı yayıldığını söyleyebiliriz. Ve bu ısı alma olaylarına genel olarak endotermik dediğimizi de bilelim, bir kenara not alalım arkadaşlar. Endotermik ısı alınması, yani maddenin ısı aldığı olaylar endotermik olaylardır. Maddenin dışarıya ısı verdiği olaylar da egzotermik olaylardır diyebiliriz. Bunu da böylece notlarımıza ekleyelim. Dolayısıyla zayıf etkileşimlerin nasıl rol oynadığını da anlamış olduk diye düşünüyorum. Hemen geçelim Biraz da güçlü etkileşimin ve zayıf etkileşimin arasındaki farkı iyice belirginleştirmeye. Bakın aynı bir bardak suya yakından baktığımızda ne oluyor dedik? Su sadece oksijen ve hidrojenden oluşmuyor. Su moleküllerinden oluşuyor aslında, değil mi? Eğer oksijen ve hidrojeni oda koşullarında biz kendi haline bıraksak oksijen ve hidrojen gaz halde bulunur etrafta, değil mi? Hidrojen molekülleri, oksijen molekülleri gaz halde bulunur. Bunu daha önce atom ve periyodik cetvel ünitesinde söylemiştik. Oksijen de hidrojen de ametaldir. Ametaller doğada moleküler halde bulunurlar. Yani kankalarıyla bir arada gezerler demiştik. Ve hidrojen de oksijen de gaz halde bulunan ametallerdir. Bunlar kimyasal reaksiyona girerek suyu oluşturmuşlardır, değil mi? Suyun kimyasal özellikleri farklıdır. Oksijen ve hidrojenin farklıdır. Doğal olarak aslında suyun buharlaşması demek fiziksel bir olaydır. Ama suyun atomlarına kendini oluşturan elementlerini ayrıştırması demek kimyasal bir olaydır. Demek ki kimyasal bir olay yaşanıyorsa biz orada içerideki atomlar arası bağları koparıyoruz, yeni bağlar oluşturuyoruz demektir. Çünkü değil mi? Bakın burada oksijenle hidrojen el ele tutuşmuş. Ben onları koparacağım. Oksijen molekülü veya hidrojen molekülünü ayıracağım. Bunu yaparsam kimyasal değişime sebep olurum. Kimyasal değişim söz konusuysa kesinlikle güçlü etkileşimler rol oynamıştır diyebiliriz öyleyse, değil mi? Bu yüzden kimyasal değişimi ve fiziksel değişimi iyi anlamamız lazım. Tekrar ediyoruz. Bakın yukarıdaki görselde su molekülleri birbirinden uzaklaşıyor ya da birbirlerine yakınlaşıyor. Bu zayıf etkileşimlerin rol oynadığı, değil mi? Zayıf etkileşimlerin rol oynadığı fiziksel bir değişimdir. Fiziksel değişim. Su molekülleri birbirinden uzaklaşıyor veya yaklaşıyorlar birbirlerine. Ama aşağıdaki değişime dikkat ederseniz bir oksijen molekülüyle iki hidrojen molekülü birleşerek iki su molekülüne dönüşüyorlar. Yeni bir kimyasal tür oluşturuyorlar. Burada güçlü etkileşimlerin rol oynadığını bileceğim ve burada kimyasal bir değişimin olduğunu söyleyebilmem gerekiyor. Kimyasal değişim olmuş. Bunları kimyasal tepkime halinde yazarsak burada ne diyeceğiz? Örneğin su hani katı haldeymiş, gaz hale geçmiş gibi, değil mi? Su katı halden gaz hale ya da sıvı hale geçmiş gibi. Yani bir hal değişimi var burada. Ama aşağıda ne oluyor bakın arkadaşlar? İki tane hidrojen molekülü, bir tane oksijen molekülü bir araya geliyorlar ve iki tane su molekülüne dönüşüyorlar. Bakın burada formüller filan değişiyor. Değil mi? Burada sadece fiziksel hal değişiyor. Katıdan sıvıya geçtik. Burada formüller değişti. Kimyasal değişim ne olduğunu burada anlamamız lazım.
Öyleyse işi özetleyip noktayı koyalım. Türün kimyasal özelliği değişiyorsa, yani formülü vesairesi değişiyorsa kesinlikle güçlü etkileşimler bu değişimde rol oynadı diyeceğiz. O güçlü etkileşimler koptu ya da oluştular. Güçlü etkileşimler atomlar ya da iyonlar arasında olur. Mutlaka notlarımızı alalım. Zayıf etkileşimler sadece fiziksel özelliklerin değişiminde rol oynar, değil mi? Madde hal değiştirirken ya da başka bir maddenin çözünmesi, başka bir maddenin içerisinde çözünürken zayıf etkileşimler rol oynuyormuş. Ve zayıf etkileşimler moleküller arası, iyon ile moleküller arası ya da soy gaz atomları arasında olabiliyormuş sevgili arkadaşlar. Notlarımızı aldığımıza göre birkaç pekiştirme sorusuyla işi sonlandıralım. Sıvı halde bulunan X2 moleküllerinin molekül içi ve moleküller arası çekim kuvvetleri A ve B ile gösterilmektedir. A yaklaşık 30 kilojül bölü mol, B ise yaklaşık 270 kilojül bölü mol enerji değerine sahiptir. Zaten beklediğimiz bir şey. Bakın ne oldu? A ve B molekül içi ve moleküller arası çekim kuvveti. Bakınız A'ya 30 kilojül bölü mol diyor. Yani zaten zayıf etkileşim olduğunu biliyoruz. Bak moleküller arası. B'ye de 270 kilojül bölü mol demiş. Bu da güçlü bir etkileşim olduğunu gösterir. Çünkü 40'tan büyük. O zaman ifadelerden hangisi yanlıştır bulalım. A zayıf, B ise güçlü etkileşimdir. Hemen gözümüze çarptı zaten. Evet diyoruz. 40 kilojül bölü mol ısı verildiğinde X2 gaz hale geçecektir. Bakın dikkatli olun. X2 moleküllerinin sıvı halde bulunduğunu söylemişti başlangıçta. Bu molekülleri bir arada tutan etkileşim 30 kilojül bölü mol ise ben o 30'dan daha fazla bir enerji ortama verdiğimde ne yapacağım? Bu A etkileşimlerini kıracağım. Bunu kırınca ne olacak? Bu moleküller birbirlerinden uzaklaşacaklar ve sıvı haldeyken gaz hale geçecekler. Yani hal değiştireceklerdir. Bu ifade doğru olur öyleyse. B bir kovalent bağ olabilir diyor. Evet olabilir. Neden? Çünkü X2 moleküllerinden bahsediyoruz. Bakın molekülü oluşturan atomlar ametal atomlarıydı. Daha önce de söyledik, az önce de söyledik. Ametal atomları doğada moleküler halde bulunur. Moleküler halde bulunan ametal atomları birbirleriyle kovalent bağ yapar da demiştik. Öyleyse X birer ametal atomu olabileceği için X'ler arasındaki bu B ile gösterilen bağ bir kovalent bağ da olabilir sevgili arkadaşlar. Bu da doğrudur. Molekül içi bağlar moleküller arası bağlardan daha zayıftır demiş. Hadi oradan, böyle bir şey mümkün mü? Molekülün içerisindeki B bağı 270, moleküller arası olan A bağı 30 kilojül bölü mol kuvvete sahip. Dolayısıyla bu yanlıştır. Molekül içindeki bağlar moleküller arası bağlardan daha kuvvetlidir. Bu her zaman da böyle olacaktır. Çünkü biliyorsunuz molekül içinde güçlü etkileşimler, moleküller arası ise zayıf etkileşimler var. Öyleyse hemen bir başka soruya geçip işi pekiştirelim. Aşağıdaki olaylarda kopan ya da oluşan etkileşimleri doğru şekilde sınıflandırınız demiş. Hemen yapalım. Suyun buharlaşması, bakın arkadaşlar şimdi suyun buharlaşması olayında Güçlü etkileşimler mi daha etkin rol oynar, zayıf etkileşimler mi? Buna bakalım. Su sıvı halden gaz hale geçiyor. Yani fiziksel bir değişim var. Su moleküllerinin arasındaki mesafe açılıyor. Bunun görsellerine de baktık. Burada rol oynayan etkileşimler nasıllar? Zayıf etkileşimler değil mi? Burada sadece fiziksel bir değişim var. Zayıf etkileşimler rol oynuyor. Çünkü moleküller arası etkileşimleri koparıyoruz. Su gaz halden, su molekülü ne oldu? Sıvı halden gaz hale geçti. Peki suyun hidrojen ve oksijen gazlarına ayrışması. Bakın su molekülleri H2O'ydu, elementlerine ayrışıyor. Bunu gösterdik. Bu nasıldı? Kimyasal bir değişimdi. Dolayısıyla burada mutlaka güçlü etkileşimlerin rol oynamasını bekliyoruz. Süblimleşme maddenin katı halden gaz hale geçmesidir. Doğrudan gazlaşmasıdır katıların. Dolayısıyla bu da fiziksel bir etkileşimdir. Dolayısıyla bu fiziksel bir değişimdir ve burada naftalin de bir molekül olduğu için zayıf etkileşimler rol oynamıştır. Bakınız naftalinin bir molekül olduğunu bilmek tabii 9. sınıf arkadaşlarımız için biraz zor olabilir ama ileriki sınıflardaki arkadaşlar bunu mutlaka biliyorlardır. Biz yine de burada söylemiş olalım. Naftalin moleküler bir maddedir. Moleküler bir maddenin hal değişiminden bahsediyorsak demek ki moleküller arası etkileşimler rol oynamış. Bunlar da zayıf etkileşimlerdir diyoruz. Asit baz tepkimelerinden tuz ve su oluşması. Bakınız tepkime var ve yeni maddeler oluşuyor. Demek ki kimyasal karakter değişiyor. Kimyasal karakter değişiyorsa kesinlikle güçlü etkileşimler rol oynamıştır. Şekerin suda çözünmesi. Şeker de bir moleküldür sevgili arkadaşlar. Molekül olduğu için suda çözünürken fiziksel bir değişime sadece sahne oluyor. Çünkü kimyasal bir değişim olsa tadı madı değişmesi lazım. Şekeri suda çözdüğün zaman şeker sadece suda dağılır. O kadar. Tadı aynı kalır, suyun da tadı aynı kalır. Burada kimyasal bir değişim yok. Sadece fiziksel bir olaydır çözünme, şekerin suda çözünmesi. Dolayısıyla zayıf etkileşimler rol oynadı diyebiliriz. Bakınız burada kalsiyum karbonat maddesi kalsiyum oksit ve karbondioksit maddelerine dönüşmüş. Formül değişmiş, kimyasal karakterin değiştiğini anlıyorum buradan. Dolayısıyla bu arkadaşlar güçlü etkileşimlerin rol oynaması sayesinde bu kimyasal değişime sahip olabilirler. Son şıkkımıza geçiyoruz. C2H6 maddesi gaz haldeymiş. Yine C2H6 maddesi, bak aynı madde olarak kaldı. Kimyasal yapısı değişmedi. Gazdan sıvı hale geçti sadece. Bu ne demek? Yoğuşma yaşanmış burada. Karbon ve hidrojen ametal atomları bir moleküler yapı oluşturmuşlar. Moleküler olan bu madde gaz halden sıvı hale geçmiş. Yani hal değiştirmiş. Fiziksel hali değişmiş. Öyleyse bu da yine zayıf etkileşimlerin rol aldığı bir değişme olacaktır. Sevgili dostlar, çok önemli ve temel bazı kavramları öğrendik. Kimyasal türler arasındaki etkileşimleri hangi esaslara göre sınıflandırıyoruz? Bu etkileşimlerin daha detaylı incelemelerini önümüzdeki derslerde yapacağız. Notlarınızı güzel bir şekilde aldığınızdan emin olun. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Başarılar.